Ben mini peynir zannediyordum.
E, aslında Datça'mızda e, no, eskiden hep her evde muhakkak ipek dokunuyormuş.
Ha, onları yiyorlar. Bunlar nereden toplanıyor?
Yani bütün evlerde.
Nasıl ulaşılıyor bilgilere?
E, neden? E, Datça aslında ilk önceleri fakir bir e, yermiş. E, Muğla'dan arabalar yol olmadığı için burada e, ne yapıyorlar kadınlarımız? Tabii e, bir şeyler yapmak zorundalar.
Kendi ürünlerini.
Keçi kılıyla kilimler dokuyup ipeklerle de e, kendi kıyafetlerini dikiyorlarmış.
İçeriye geçeyim ben toplandım. Şey, parfüm yoksa. Parfüm yoksa dediler. Parfüm vardır bizde.
E, içeride biraz sonra göstereceğim.
<laughs> Öyle mi?
Mesela elekleri dahi e, ipektenmiş.
Bence de olabilir.
Çünkü e, inanmazsınız tel almaya, yani tel bulamıyorlar. İpekten e, elekler dikiyorlar. Yani tabii bu daha aslında e, gerçekten fakirlikten ipek kullanan aileler.
Ne zenginlik aslında, değil mi?
Yani bu ha, fakirlikten.
Ya değil mi?
Mesela bizim çeyizlerimizde eskiden çarşaflarımız, her şeyimiz ipekten olurdu. Ee,
Siz bu kurtları nereden, ya bunlar nereden bulunuyor bu kurtlar?
şimdi bunlar e, bir ay önce e, yani kü- küçücük dediğim size karınca başı kadar, içeride yumurtasını göstereceğim size.
Nereden geliyor? Koza. Hı hı.
O kadar küçük bir şey oluyorlar ve bir ay sonunda bu kadar büyüyorlar. Şu anda bunlar on çuvala yakın e, şey yiyor, e, dut yiyor, dut yaprağı yiyor.
Ay. Dut yaprağı. Ha, dutla yaşıyor.
Sabah topluyorum. Sabah mesela gittim altı çuval topladım geldim, şu anda bitmek üzere. İçerideki hışıltıyı duyuyorsunuzdur. Daha bunlar attığım zaman daha da böyle fışır fışır bir yiyişleri oluyor. Ee,
Mucize ya resmen.
Siyahlı şeyler ne?
Kakası.
onlar evet, onlar pislikleri. Ee, şimdi ne yapıyorum ben bunları? Ee, sabahtan yaptığım iş de oydu. Üzerine taze yaprağı atıyorum. Attığım taze yaprakları buradan kaldırıp e, şuraya şunu mesela boşalttım ya, bunun içine koyuyorum. Böyle böyle bir kısmını aldıktan sonra bu tarafa bu tarafa aktarıyorum. Yani günlük bunların altları temizleniyor.
Ay canım ya.
Altları temizlenmezse hani normal bir e, çocuk gibi düşünün. Hasta oluyorlar bunlar da. <laughs>
Ay çok ilginç bir şey ya. Ben bunu ilk defa
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Güzel bir video oldu.
Pislik içinde yaşanır.
Teşekkür ederim.
Kaynaması nasıl hani suyun?